Okula e, yapmaya gittim ya.
Arkadaşlar ben bunda. Arkadaşlar ben bunu giyindim.
O koku var şu.
Hı hı. Evet, sanki o koku.
O kokunun aynısı var.
Şimdi bahar ya, böyle mis gibi her yer kokuyor.
Biz de Juli'de gittik.
Ya.
Okula.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Gel Auto, gel Auto.
Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi. Bugün okul yoktu. Havini de gece yatmadı.
Gel altı.
Sabah nerede bilmiyorum, anlamadım. Gece bir huzursuzdu.
Gel altı.
Sabaha kadar yatmadı.
Burada gel Auto yapalım.
O yüzden götürmedim çünkü hiç uyumadı. Havin şimdi nasılsın, iyi misin? Bilmiyorum, öyle bir huzursuzluğu vardı.
Gel Straße.
Yoksa onun kinderkartı açıktı.
Nein, das Auto zehn yapıyor.
Götürecektim, hatta dozasını falan hazırladım ama bilmiyorum neden öyle oldu,
Nein.
Bravo altı.
anlamadım. Bazı geceler öyle oluyor.
Bravo altı.
Cadı aşağıda oynadılar. Ee, bu ilk defa bahçe tarafında.
Bravo dedim ben.
Geldi bir kere dedi bana, e, anne dedi bözü var dedi.
Abla ben bravo altı dedim.
Yani canavar falan. Artık aşağıdan korkuttular.
Bravo altı.
Neyse çocuklar.
Hepsini ölçüye görür.
İşte gece huzursuzdu ama şimdi iyi yani. Öyle bir ateş falan değil. Sadece huzursuz, korkuyordum sanki bir şeyde.
Allah.
Ama şimdik her şey yolunda. O yüzden kindergarten'a gitmedi hanımefendi.
Çıkın kapalı.
Niye?
Ha, çünkü kapalıymış. Kindergarten kapalıymış.
Dedim mi anne?
Evet sen dedim, ben bilmiyordum yani.
Gel Auto.
Gerçek mi?
Hı.
Gerçek. Abla gelmedi ama.
İşte öyle. Neyse.
Ben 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 Blav altı dedim ama.
İşte çocuklarla bir dışarı çıktık şimdik. Dedim çocuklar Bekaray'da bir şeyler yer. Hasan zaten evde değildi.
Blav altı.
İşleri vardı dışarıda. Çocuklar da dışarıda bir şeyler yer. Ondan sonra Hivda'nın birkaç eksiği var. O bakacak. Öyle biraz turlar geliriz.
Anne, anne değil mi? Arabalar gel altı değil, Blav altı değil mi?
Evet, evet. He.
Bak.
<laughs> Evet. Bu benim. Ay.
Çok büyük.
Çok büyük. Bu benim bahar çiçeğimin.
Ben de.
Ay.
Orta burada pişmiş.
Bu da benim yakışıklım, bal yanaklım.
Burada.
Bu da benim dünya güzeli, ilk göz ağrım.
Büyük.
Hadi gelin yeter, çiçekler sökmeyin. Teşekkür ederim üçünüze de.
Ay.
Hıh.
Ama işte bunlar kötü kokuyor.
Hıh. Ama bir şey olmaz. Kokusu değil, e, düşünmeleri önemli. Düşünmeniz. Vallahi.
Evet çekin.
Bilal sen önce diz çöküyordun, artık onu yapmıyorsun. <laughs> Böyle evlilik teklif eder gibi hemen tık ayağını yere <laughs> atıyordun, çiçek bana veriyordu. <laughs> Ay Bilal. Hadi yeter anne, sökmeyin hadi.
Evet ya.
Bunları indirebilir miyim? Çünkü kaşınıyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Ha, vallahi çünkü alerjim var ya annem. Ama teşekkür ederim. Üçünüze de.
Onları. Anne ben onu çiçeğim.
Anne ka kaşınıyorum, o yüzden attım.
Bu?
Anne yok anne, vallahi anne kaşınıyor. Alerjisi var.
Ne? Bunlar bunlar kaşındırır mı?
Evet, yeşillik ya böyle. Şimdi nasıl?
Hadi bakalım.
Ben açayım.
O zaman aç.
Sen niye kaşınıyorsun?
Ama benim işte bahar nezlem var.
Bahar ne zaman?
İşte öyle alerji.
Ne zaman gider?
Bir, bir ay sonra. Şu çiçekler, tozlar hepsi bitti mi gider. Hepsi açar, biter, gider.
Olsun.
Ama sen kötü olma ne kadar.
Bu haplarım fazlalaştırdı.
Ben seni buradan düşeceğim Allah yarabbim.
Hı. Allah ya Rabbim. Artık bu sefer de bu tacımızı birkaç gün tak, birkaç hafta takarız.
Ne?
<laughs> Abi dedim bu sefer de artık bu tacımızı takarız her, her gün.
Bu yana.
Bu güzel. Kim getirdi? Ha?
Bilmiyorum.
Claudia yenge.
Ben diyeceğim.
Söyle.
Claudia yenge demek.
Oo, yerim seni de.
Claudia yenge.
Claudia yenge. Ama çok kızıma da çok güzel yakıştı. Hele bir bakın.
Abi söyle Claudia yenge.
Tam bahar bahar gibi olmuş kızım.
Claudia yenge.
Ay kurban olurum.
Saçım biraz şey olmuş.
He. Cadı. Ne güzeller. Arkadaşlar geldik Bekara'ya. Şöyle. Bilal muffin aldı. Havin muffin da bresil. Ben de bir bresil aldım. Havin benim bresilime saldırdı tabii ki. <laughs> Bir kahvemi de aldım. İçeceklerini de aldılar.
Ben yeme yemek yemezdim.
Hı?
Ben yemek yememem. Çünkü ben evde yememem yemek.
Sen evde kap şey yedin. Kellogg's.
Kellogg's yeme. Keşke Kellogg's yememem. O zaman muffin çok yerdim.
Hı, tamam. Ye, yemediğini kalsın, kaldırırsa sonra yersin. Şunu.
Ben hiç bir şey yemedim evde.
Evet, sen yemedin. Hadi bize afiyet olsun. Çocukların hepsine keks getirdiler.
Bak arkadaşlar bende de şöyle evde bunlar var.
Arkadaşlar. Hı hı.
Bir sürü benim evde var.
Hı hı.
Adamı
Hı, kahvenin güzelliğine.
Anne bundan karnım çok ağrıyor değil mi?
Hı.
Bundan, bundan çok karnı ağrıyor.
Hadi ama Bresil'in de ye, aramaz öyle. Tamam.
Benim yaram artık ağrıyor mu da?
Hı?
Ben onu yarına bırakabilir miyim?
Tam yemek istemiyor mu Bilal? Gel.
Değil mi? Bu kadar çok net.
Hı? Ya size Nutella verdi. Bak geçenk. Bakayım hele ne tatlı. Kadın çocuklara Nutella verdi küçük küçük. Keks verdi. Ondan sonra yiyecek parasını da almadı. Sadece içeceğinkini aldı. Bu bizim eski evin şeyi. Bizim eski evimize taşındı. Biz vesile olduk yani.
Bizde evde de Nutella var.
Hep buraya geldiğimizde burada çalışıyor. Hep çocuklara ikramda bulunuyor sağ olsun. Ama Çocuklar öyle bir sevindi ki küçücük Nutellalara. Bilal bakayım sen Nutella'na. Çok tatlı ya. Her şey böyle küçüğü niye o kadar tatlı? Değil mi? Evet. Şimdi güzelce böyle çocuklar kahvaltısını yaptı gidiyor.
Onu ben yarın kahvaltıda
Gel gel. Hivda Müller'e geldi. Şimdi kendine kalem bölümünde bir şeyler bakıyor. İstediği kalem varmış bilmiyorum. Ee, bayram harçlığını Hivda harcamadı. Önce dedi internetten alırım. Sonra da dedi kendim e, bakacağım. Müller'de varsa Müller'den kalem istiyor ama hangi kalem bilmiyorum. Bakıyor bakıyor diyor bu değil, bu değil, bu değil. Ne istediğini ben de bilmiyorum ama bakıyor bakalım. Bakalım bulacak mı? Boya yapmayı çok seviyor. Malen yani. Öyle şeyler arıyor. Bilmiyorum. Gel Havin bu tarafa gel gel.
Anne su
Çok önemli. Gel ha, gel iç. Bilen ben diyor şunu alacağım. Tamam al dedik. Demde başka şimdi başka şeyler bakıyor. Bunu buldu hele. Bunu yengesine görmüş çok beğenmiş.
Ondan anne.
Tamam. Dur anne. Dur. Dur. Vallahi bize kızıyor. Havin de al.
Aldım.
Diyor siz benim her şeyime karışıyorsunuz. Su içiyorlar. Dedim hani karışmayalım gel. Sen bak bir tek başına sakin kafayla. Ben de Havin'le Bilal'la ayrıldım kendisinden. Demdeyiz bu arada.
Ama ice gibi su.
Geç. Ha, suyunu iç. Demdeyiz. Biz arka tarafa gittik. Demin öbür tarafına. Kendisi de bakım ürünlerin tarafından kendine baksın sakin sakin.
Anne ben
Şunu çok istiyordu. Yengesine görmüş. Bunu buldu hele aldı. Deodorant. Hah, suyunuzu içtiniz de gel. Ben de biraz içeyim. Bilal basarsın annem elimde telefon var. Hmm. Demin bu yönü güzel. Sıcak şey soğuk su, asitli sı, sıcak her su var. Tamam anne. Teşekkür ederim. Hadi gel. Vallahi ya. Daha on bir yaşında böyle bize sinirli bakalım diyorum. Biraz büyüse biz baş edemeyiz artık bunu. <laughs> Evet, şunlar ne olacak? Bize kızıyor diyor. Siz sen, Havin, Bilal bana karışıyorsun. <laughs> Hani bunlar parf şey araba için. Hani, hani bizim midemiz bulanıyor arabaya. No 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 böyle şeylerde kokularda. Üf. Biz hassasız. Ben, aha, Hifda, Bilal'la Havin'i etkilemiyor ama benle Hifda'yı çok etkiliyor. Böyle arabanın içindeki olan kokular, parfümler. Hatta Hasan'a diyorum ki par aman parfüm bile sıkma kendine o derece. Midemiz bulanıyor. Bilal ne yapalım anne?
Anne, anne ama sen de tak Sen de yapayım.
Hassasız. Ama arabanın içine sıkmıyorum dışarıda. Anne arabanın içine sıkınca midem bulanıyor.
Anne ben bir tane Beran'a bundan arıyorum.
Yivda Hanım hele bakalım kaçta bitirecek.
Anne ben bir tane Beran'a bundan arıyorum.
Hı. Hı.
Alayım.
Al bakalım.
Bu tatlının emzini.
Şurada Osterhase şeyleri var. Ne tatlı. Çocuklar Beran'a bir şeyler aldı.
Ben çok heyecanlıyım.
Ha, şunları seçtiler Beran'a.
Ben Beran araba.
Ben bunu, bunlar çok seviyorum.
Beran bunlar. He, Bilal dedi Beran bunu çok seviyor.
Bence bunu bırak, bundan iki tane alalım.
Bunların ikisini dedi alak. Bir de şöyle içeceğini aldık Beran'a. Havin de kendine bunları aldı. Sen ne seçtin?
Bunu ve bunu.
Bu da bir...
Tamam. İstediklerin mi?
Evet.
Evet. Bu ne evde?
Bu, bu şey anlık.
Hı, evde bir sürü <laughs> alım var.
Ama bunun şey çok, çok güzel. Rengi bak.
Hı.
Bu rengi.
Ay, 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 ay.
Bir de bir şey highlighter ve
Kendine toka al, kendine şey al.
tokam var ya benim bir sürü.
Ne? Ha, hep aynı. Ha.
Ha, ha, şey al, şey.
Hayır, hep aynı, bu yeni.
Ha.
Bundan al.
Bilal bunlar ne yapacak? Ha.
Ben diş doktoru aslında demiştim böyle elektrik kullan.
E bak işte param varken böyle o zaman al kendine. İyi. Ya.
Makyaj.
En önemlisi bunlar. Bu da bizim Kühlschrank'tı. Böyle. Hasan hiçbir şeyin kirli kalmasına dayanamıyor. Bak bu Kühlschrank'ta nasıldı görseniz var ya, yapış yapış.
Arkadaşlar.
Boyattı. Fayans yapacaktık. Adam dedi fayans düşer bu soğuk olursa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar siz sakız istiyorsunuz mu?
Böyle suvak yaptılar. Nane o. Böyle her şeyi yeniledi. Hasan böyle şeylere dayanamıyor. Kire, pasa hiç dayanamıyor. Böyle her şey diyor tertemiz olmalı. Ay benim de içime sindi, böyle buraya rahatlıkla eşyamı koyabilirim. Yani burası Kühlschrank'ımız. Buzdolabımız yani. Derin dondurucu değil, soğutucu yani. Öyle.
Sen bu yengenin de kalıyor.
Her seferinde geldiğimde daha iyi dağınık oluyor Hasan. <laughs> Bir türlü toparlanamadı. Ay fırını oraya koymuşlar da görünmüyor tam. Aa, çamlarıma da dedim bakayım. Emek gerçekten zor arkadaşlar. Diyorum aman kurumayın ha. <laughs> Ee, ama güzel bence tuttular. Güzel tuttular yani. İnşallah. Çamlarım benim. Şunlar da tutmuş gibi bence. Öyle solmamış, yani solmamışlar. Ama güzel bir şey. Tam güneş görüyor ya. Güzel bir yer. Şöyle. Hı hı, tutmuşlar. Maşallah. Dikkat et düşersin.
Ay.
Burada su çıkıyor.
Aa, kapatmışlar. İyi ki kapatmışlar.
Bence de iyi ki de kapatmışlar.
Anne çünkü anne çünkü herkes elisini bak böyle koyuyordu.
Hivda bubble tea içecekmiş. Bubble tea bekliyor.
Peki.
Nasıl?
Didi.
Güzel miydi?
Balon.
Çok güzel de ne?
Ay ben sevmiyorum. Ben önce denedim ya.
Nein, bu başka bir tane.
Evet. Bu kahve gibi.
Uy.
Çok güzel.
Ama kahvesi güzel.
Da ben sevmiyorum.
Ama anne kahvesi güzel değil mi?
Hı. Bu kahve değil Bilal'ım.
Kahve değil. Bu şey grüner Tee.
Ama yine? Hmm.
Nein, nein, yeter nein.
Hadi yürüyün gidelim.
Koyun altı güzelmiş değil mi anne?
Nein,
Sen oturarak mı içeceksin? Yürüyeceksin. E, tamam hadi yürü. <laughs> Ha, Hivda kendine bubble tea aldı. Bilal da takis aldı. Hiç sevmiyorum. Ap, apacı, ek, ep ekşi, midem allak bullak oluyor. Bir kere bir, bir, bir tane denedim. Ay neyin? Midem ekşidi, pis oldu. Havin de bir tane istedi işte.
Ne kadar güzel ya.
Dedim hepinizin birer hakkı var. Ya ice alın, ya takis alın, ya bubble tea. Hivda bubble tea istedi. Bilal takis istedi, Havin takis istedi.
Hı.
Bakalım Havin de seçiyor ya. Geliyor mu?
Tatlı.
Ha, tatlı mı aldı? E, hakları, birer hakkınız vardı. Tamam o zaman.
Ben takisimi seçtim. Bu en güzel takisim.
Havin sen ne aldın? Onu mu aldın? De tamam.
Ama şimdi yeme abi.
Yesin niye? Oy benim.
Ay dökülür.
Hı.
Ama
Neyi sevmiyorsun? Sen kendin istedin ama.
ben istemiyorum maymun.
Şöyle Meyrem ablamın yanına geldim. Öyle geldim, bir kahvesini içtim. Sağ olsun dedi gel bir kahve içelim hemen. Geldim vallahi yok demedim.
İyi yaptın.
<laughs> Vallahi çocuklar da bir pomis istedi ama yemediler.
Ben bebekim.
Aa.
Ana.
E sen seviyorum dedin ha.
Hmm, sen kendin istedin ama yemedin.
Başka bir şey de yapardık sana.
Hmm, hmm. Yemez. <laughs> Vallahi bu sefer de sıra çayda.
Evet peki.
Çayımızı da içelim.
Ya. El, el bu terlikler moda olmuş bak.
İşte bu var. Taksi. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi eve gittik. Çocuklar duş falan ettim. Ondan sonra Sevgi dedi illa çocuklar buraya gelsin. Buraya getir. Siz de gelin dedi. Çocuklar birkaç gün burada kalsın bizde. Hem Beran için. Bizimkiler de bunu duyarsa bırakırlar mı? İlla kalak kalak dediler. İşte götürüyorum. Çocukları akşam orada kalırlar artık. İşte bir iki gün orada amcaları gibi kalır yatarlar. Okullar tatil ya. Sonra da zaten gelirler eve. Hivdan'ın çünkü çarşamba günü değil mi? Diş termini var. Diş kontrolü. Tel takacaklar. Aynen tel takacaklar. O yüzden ee, biz de Hasan Azat geliriz. Çünkü dükkanla uğraşması lazım Hasan'ın. Ben de yardım ederim çocuklar yokken. Dükkanın işini gücünü hepsini hallederiz.
Of, öyle.
Kızlar.
Yani bugün de öyle. Dışarıda bayağı gezdiler. Sonra işte Meyrem ablayı gördük. O kahve, şey, kahveye çağırdı dükkanı. Oraya gittik falan derken günün çoğunu geçirdik yani. Aa, şimdi de Beran'a gidiyoruz. Kuduka.
Bu bu da
Kuduk kuduk. Havinim burada bakın. Bilal'ım Havinim arkadalar. Kuduka gidiyorlar değil mi? Oppo Gül'e gidiyorlar yine.
evet.
Amcası Gül'e. Turistler.
Nereye?
Yine okul tatil oldu mu illa bir yerlere gidiyorlar. <laughs>
Biz yani her tatilde Sevin gelir kaç gün kalıyor.
Ee, evet. E, Sevgi yenge diyor hem gelin Beran için hem de siz istiyorsunuz, seviyorsunuz kalmayı. Öyle. Beran da büyüsün, o da bizde kalır.
Hmm.
Kuduk. Kuduk kuduk. Gollük. Neyse hadi bakalım, orada görüşürüz. Hava mis gibi bu arada yine. Çok güzel böyle bahar. Tam. Türkiye'nin her yeri yağmur, kar, soğuklarmış vallahi.
Hayır yapma, kopar. Ha?
Bak Mayıs'a gireceğiz neredeyse.
Kopar. Kopar.
İklimler bayağı değişti. Bura Türkiye gibi oldu.
Kendi kopar.
Türkiye bura gibi oldu. İklimler değiş tokuş yaptı yani sanki.
Ben kopardım.
Bakalım. Neyse bakalım hadi orada görüşürüz. Bayağıdır Sevgi'ye gelmişiz. Beran şimdi uyumaya gitti. Kudık bayağı oynadılar oynadılar. Havin ses yapma, Beran uyuyacak. Çok yaşa, çok yaşa. Havin, Havin fazla ses yapma, bak bak. Beran şimdi Sevgi uyutmaya götürdü. Nein nein şimdi gitme. Dur şimdi değil.
Polisi alarmı geçiren, inanması zor olsa da bir hindi. İlginç olansa amaçlarının hindiyi marketten değil, marketi hindiden kurtarmak olması. Amerikan polisi içeride vahşice suç balıklarıyla gitti hedefine.
<laughs> Hiç zaten. <laughs> Dilini niye öyle yapıyor Sevgi?
Doğada yaşayan ve yanlışlıkla içeri giren hindiyi zor da olsa yakaladıktan sonra
Yeni yeni huylar.
Sen dilini yerim.
izleyenlerin ilgisini süren operasyonu sona erdi.
Beran.
Hindi yeniden özgür.
Beran. Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne? Beran.
Flaman müziği denince akla gelen ilk isimlerden biri olan balık hayvanseverlerin korkusu nefes
Beran. <laughs> Anne bırak oynuyordu ya. Yavrum öyle yapma ama yazık yazık.